Buralar tehlikeli.
Halledeceğim. Nerede bu? Bak bak bak, nerede bilirsiniz? Hop. Oğlum adam beyni yandı ha. Neyse arkadaşlar.
Biri yatıyordu ha, onu alırdık. Bayıldı biri. Oh my goodness man. Oh, hi YouTube.
Var, o var, bende kullanmıyorum. Çok saçma bir silah olduğu için.
Aa, birisi ban yedi.
Y adlı oyuncu bu maçta kullanıcı anlaşmasını ihlal ettiği için gerçek zamanlı olarak engellendi. Abi size bir şey söyleyeceğim. Bu yazılar var ya, hani oyunda gerçekten böyle birisinin olup ee, banlandığını düşünmüyorum. Eee şey olduğunu düşünüyorum bu. Oha, oyunda bir tane hile var. Adam banlandı. Eee işte P U B G Mobile ekibi hilecileri banlanıyor gibi düşünüyorum. Banlanıyor bana oldu. Banlanıyor mu? Vural Üzül kanıtladı demiş. Banlanıyor, bizim takımda oldu adam banlandı. Ciddi misin? Allah Allah. Bana şey geliyor, bunlar düzmece falan geliyor ya. Bana düzmece gelenlerden bir tanesi de şey mesela. Her hafta P U B G Mobile Türkiye Instagram sayfasına şey yazıyorlar ya. Bu hafta iki milyon bilmem kaç hileci banlandı. Bana birazcık banlanıyordur ama iki milyon da banlanmıyordur diye düşünüyorum mesela.
Ne?
Oo.
Oo.
YouTube, YouTube değil mi?
Oha.
Yan monitörden banlamıştım.
Görünmüyorsun. Seni hiç görmedim. Aa, boss neredeymiş? Aa, görmüyorum.
Hoş geldiniz.
Mükemmel. Mükemmel. Bu taktiği mükemmel arkadaşlar.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
E hadi ben gideyim o zaman.
Evet, siz
Ama
reklamlar.
Kızılay Erzincan hazmı kolaylaştırır. Bol bol magnezyum kalp ve kas sağlığına iyi gelir.
Yeni S serisi. Doğuştan lider.
Güzeldi
Doğuştan lider tabii ki de. Ben de olsam üç milyon lira ben de lider olurum.
Muhabbet. Ben alışmıştım da soru bitti galiba.
Tam otuz bir dakika olmuş.
Sar.
Ya.
Tepkiye bak.
Tam otuz bir dakika olmuş.
<laughs> Tepkiye bak ya. Düz.
Sar mumyaya döndük sar. Gelen var.
Bir çeşit bot arkadaşlar, yapay zeka ya da başka bir deyişle yapay geri zekalı da diyebiliriz. Yani böyle yapay zeka olmaz olsun yani. Bunu biraz daha geliştirsinler.
Arkadaşlar, arkadaşlar
Öncesinde dinlemiştim.
Sana gireyim mi?
Bak. Kanka değiştirmişim ben.
Nasıl Godzilla yeni kıyafetin nasıl diyorsun?
Ya saçmalığa bak.
Yıkılmışsın.
Ben değiştiriyordum bir dakika.
Yan vuracak.
dört, beş, altı.
beş lan da.
beş mi? Ha yedi saniye beni nerede oyalayacaksın peki kanka?
<laughs>
Ee...
Sanki dört x nerede?
Burayı terk et!
Göremedim.
Burayı terk et!
üç isteyen yok mu?
Gerçekten kıyafeti değiştirmek
Oo, M dört alırım. Aynen ya. Yallah.
Atla abi, atla atla atla.
Gördüğünüz gibi istilası altındayız arkadaşlar.
Zalımların
Aha ya.
Ya saçmalığa bak ya. Hadi. Hadi. İki. Oğlum ben var ya.
Ee kanka koşacaksın ki. Oğlum bu çok çaresiz ya. Çaresiz. İçimdeki çocuk. Farkında mısınız, ben son videolarımda hep bir şey söyleyip onunla alakalı şarkı söylüyorum ya. Bir günah gibi hep su. Oğlum bak ototun, bana ototun bassan. Düşünsenize bana ototun basıldığını. Çok güzel değil mi sesim? Bak ototune'u bastıktan sonra ses nasıl geliyor görüyor musun? Bir günah gibi hep suçlu seni hala.
Ne oluyor oğlum ya?
Kaydı tayyara, kaydı tayyara.
Lan ne yapıyorsunuz? Alanı gider
Nike bak ya, ağlatan geldi.
Bunlara bunlara verir şimdi var ya.
Silah ver oyun. Oyun silah ver oyun.
Oğlum bu ne? Ha sürekli şey yazıyorlardı. Ee, custom room kurmuş falan filan yazıyorlardı. Ama ya şöyle söyleyeyim, çok fazla ghostçu var. Ee, ve bootcamp'e atlıyorsun. Bootcamp'e atladığını gördükten sonra insanlar zaten arka arkaya buraya buraya tık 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 girip duruyorlar.
Peki. Bayılıyorum bak. Böyle yeteneksiz. Daha devam mı ediyor bir de? Zıplat lan arabayı yiyorsa. Yiyorsa zıplat. Zıplat. Zıplatmıyor. Hızlandır. Yandaki ile mi deyim ona bakalım bir. Bak gelişine.
Drive-by yapacak lan.
Gelişine. Bak, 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 geliyor, Geliyor geliyor.
Adam sağa geçti.
Bak, iyi izle.
Aa, roket geliyor. Roket geliyor.
Gelişine kardeş. Gelişine tamam mı? Gelişine tamam mı Ali abi? İyi izle. Aa.
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir kardeşimizdi. Yatmayı severdi.
O şarkıyı açınca bir şeyler oluyor zaten. Kutu açılımlarından biliyorsunuz arkadaşlar. Geliyor. Hadi hadi hadi. Tamam, bunu da izledik.
Derken burada üç numaralı başımdaki takım.
Mayın çok fena.
<laughs> Ya kıyamam size ya.
İşte Kar doksan sekiz. İşte buyurun Kar doksan sekiz. Dördüncü açılımda yaptım. O zaman bu videonun başlığı da Cihan abinin dört defa onlu açıp videonun başlığına tek attık yazdığı gibi ben de videonun başlığına tek attık yazıyorum ve Kar doksan sekizi almış olduk arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Aldı aldı.
Öyle sarıyor ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Direkt aldı. Direkt aldı.
Berat.
Yok oldu.
Taktik güzel.
Ah! Tövbe! Tövbe Rabbim! Ah! Ah! Çekmiyor. Benim tele... Benim burada Dijitürk çekmiyor. Ne oldu oğlum bana? Bir dakika düşeyim şurada.
Oha.
Oha.
Oha!
Ne?
Oha!
Ne oldu sana?
Oha!
Silah ver. Thompson mı?
O ne? O ne abi? R P'ye geçeceğim mübarek kardeşim benim. Sakin ol.
Mu? Ver Thompson'ı.
Bak mı yapıyor? Bak yaptığı belli de.
Geliyor Sağım var.
Vural sen tabletten oyna ya.
Şuradan şöyle.
Oy, Güzel.
Hadi.
Skin the color of bark.
Oy! Çok iyiydi be. Abicim bebeksiniz lan siz.
Oy! Hey!
Sağ var, sağ var.
Oy!
Biz biz bu hafta çok güzel bir vuruş yapamadık mı ya? Biz güzel vuruş yapamadık mı ya? Ee, dur. Ee, P U B G.